bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğum zaman anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk başında neden yalınlara koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığı zaman gözleşi gelmezmiş gözlerden. Neden hiç anladım. Ağlayanı güldürebilmek ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Göz yaşlarımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığını anladım. Fakat hak eder mi sevilen onun için dökülen her damla göz yaşını? Göz birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğine, elime koyduğumda anladım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Bir sana git dediğinde, kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde, gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş, her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Bana sımsıkı sarıldığında anladım Özür dilemek değil Affet beni diye haykırmak istemekmiş Pişman olmak Gerçekten pişman olduğumda anladım Ve gurur Kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş Sevgi dolu yüreklerde Gurur olmazmış Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım Ölürcesine isteyen Beklemez Sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi Beni affetmeni Ölürcesine istediğimde anladım Sevgi emekmiş, emek ise vazgeçilmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.